M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'a bir çağrıda bulunmasının ardından siyaset arenasında sular durulmuyor. Bu çağrıya Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ve İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu sert tepki göstermişti. Sert tepki gösteren isimlerden birisi de Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'tı. Başka bir isim ise İyi Parti'den ayrılan ve yeni parti kurma hazırlığında olan Yavuz Ağıralioğlu'ydu. Bu beş ismin yeni bir seçim ittifakı kuracağı iddia ediliyor. Yeni Çağ gazetesinde de bu konuyla ilgili bir haber yayınlanmış. İttifakın adı da Milliyetçi Çatı İttifakı olacakmış. Düşünülen Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde iki bin yirmi sekizde mi olacak, iki bin yirmi yedide mi olacak, iki bin yirmi beşte mi olacak bilmiyoruz ama işte bu seçimlerde bu beş partinin liderinin bir çatı etrafında toplanarak bir ittifak kurarak birlikte hareket edeceği öne sürülüyor.